Arkadaşlar merhabalar. Şu anda yedi bin iki yüz on üç kupadayız. Dünyada yüz doksan dokuzuncu sıradayız. İlk iki yüz içerisindeyiz. E, maçlara gireceğiz. Kendi Sütadam destemle oynuyorum. Bu desteğiyle maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. E, Vadim Dimiş geldi. Kendisi iki nokta altı oyuncusu. Kendisiyle iki kere oynadık. Aramızdaki durum bir bir. Hatta dün oynamıştık. E, beni yenmişti. Destemi de biliyor diye tahmin ediyorum. Ee, şöyle yavru ejderi attım. Evet. Yani iskelet ordumu biliyorsa bizim için çok sıkıntı olabilir. Umarım tomruk atmaz. Güzel. Tamam. Destemi unutmuş demek ki. Ee, şöyle oduncuyu atalım. Çok hızlı başladı. Yani hızlı başlamasını bilemiyorum. Muhtemelen golem olduğumu biliyordur. Bugün de yenip intikam alırsak güzel olur. Bu arada yedi bin üç yüz kırk dokuzdan geldi arkadaşlar. Aramızda yüz yirmi kupa var. Yani kazanırsak çok ciddi bir kupa alacağız. Onu da söyleyebilirim. Şöyle haydut'u attım. E, binici orada sola gitseydi ana kuleyi açacaktım ama orada haydut maalesef ki bizi sattı. Ana kulemizi de açamadık. Umarım bir tane daha vurmaz. Evet, birazcık fazla hasar yedik. E, şu anda bir golem atağına çıkabiliriz arkadaşlar. Artık bir golem atağına çıkmanın vakti geldi. E, rakibi iksir anlamında birazcık avantajlıyız ama çok fazla da değil. Rakip bir şey attığı anda zaten on iksir olduğu belli olur. Şu anda mesela yedi iksiri var arkadaşlar. Şöyle yavru ejderi atıp e, ardından oduncu ve silahşör için kasırgada yaparsak avantajlı oluruz. Şöyle hemen kendimize bir çekelim o e, silahşörü. Evet, alev topu geldi. Hemen bir haydut da atarsak çok güzel bir atak yapabiliriz arkadaşlar. Şu anda oduncuya kilitlendi ama yavru ejder ve haydut kuleye çalışabilir. Evet, yine haydutu güzel bir şekilde durdurdu ama e, şu anda yavru ejderimiz kuleye vuruyor. Yani oraya alsak çok iyi olurdu arkadaşlar. iki nokta altıda oynarken hani bir kule alırsam zaten maçı kazanıyorum diyebilirim. Yani bir bir olursa mesela iki nokta altı için e, ya ben maçı kazanıyorum. Yani net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Yani şu anda tek istediğim mesela arkadaşlar maçın bir bir olması. Çünkü hem uzatmada e, iki kat iksir oluyor. Aynı zamanda bu da benim için bir avantaj. Şöyle buradan elektro ejderimi attım. Silahşör gelecektir. Silahşörü bekliyorum. Hemen silahşöre karşı buradan bir e, kasırgayla çekelim. yirmi yedi saniye var. Acilen gitmemiz lazım bu arada. E, oduncuyu da atmam lazım. Orada bir alev topu gelebilir. Rakip şu anda tamamıyla sürüye oynuyor.
Ee, oduncuyu da attım. Umarım orada alırız. bir bir olsun. Lütfen bir bir olsun. sekiz yüz yirmi yedi can. Gitmemiz lazım artık. Vurun orada. bir bir olsun. Çok güzel. Çok güzel oldu. Mükemmel oldu. Hemen şöyle hatta ortadan bir haydut iskelet ordusuna deneyeceğim arkadaşlar. Ee, güzel bir hasar veririz. Zaten rakip iskelet ordumuzun da olduğunu bildiği için çok güzel vurduk bu arada. Kazanırsak çok ciddi bir kupa alacağız. Onu da söylemek istiyorum. Ee, yüz yirmi kupa yuka- yukarımda çünkü. Şuradan bir golem attım. Ee, çok fazla da geriden atmak istemiyorum. Çünkü hemen ortadan bir binici e, silahşör hamlesi yapıp bir anda kaybedebiliyorum. Bunu daha önce yaşamıştım. O yüzden şuradan hemen bir elektro ejderimizi atalım. Silahşör de kilitlendi. Gördüğünüz üzere bir bir olduktan sonra arkadaşlar ortadan falan da girebildiğim için iki nokta altıyı çok fazla zorlayabiliyorum. Ve haydut yine mükemmel bir şekilde kuleye uçtu ve dünün intikamını aldım arkadaşlar. Dün kendisi beni yenmişti. Ee, bugün de ben kendisini yenmiş oldum. Aramızdaki durumda bu arada iki bir oldu ve kırk bir kupa aldım arkadaşlar. Gerçekten çok iyi oldu. Ee, kendisinin profiline de bir bakalım. Dün de yenmişti. Ondan önce de ben yenmiştim. yedi bin üç yüz sekize düşmüş. yedi bin dört yüz on ikiden düşmüş. üç yüz yetmiş dokuzunculuğu var. Ee, onun dışında sekiz bin otuz kupa yapmış. Ve şu anda yüz kırk yedinci sıradayız arkadaşlar dünyada. Ee, devam edelim. Evet, ikinci rakibimizi de buldu. yedi bin iki yüz yetmiş yediden geldi Muhammed Parça. Kendisinin değişik bir Pekka destesi var. O muydu acaba? Muhammed Reza mıydı o? Pekka, işte, e, balon, mezarlık, bombacı, oklar, kara prens, elektro büyücü. Evet, o desteği oynuyor. <laughs> Yani destesi o kadar saçma ki. Hani, e, destenin, hani rakibin destesinin saçmalığını anlatmak için kelimeler kifayetsiz kalır ama adam bu desteğiyle oynuyor arkadaşlar. Yani o da ayrı bir ilginç. Yani adam bu desteğiyle fena oynuyor. Bu arada, e, okları da vardı sanırım. O yüzden, e, yavru ejderle savunacağım. Şuraya hemen bir iskelet ordusunu atalım. Aman oklarını atmadan. Aman oklarını atmadan hemen. Dondurma mı? Dondurması mı vardı? Sanırım değiştirmiş olabilir. Evet, o vuracak mı? O Pekka umarım vurmaz. Evet, birazcık daha farklı bir deste oynuyor sanırım. Ee, destesini değiştirmiş olabilir. Veya bilmiyorum, destesini güncellemiş de olabilir. Ama bizim için zor bir maç geçeceği belli gibi şu anda. Evet, yine Kara Prensi falan da var ama sanırım iki üç kartını <laughs> değiştirmiş. Ee, yani bizim için sıkıntı bir maç. Özellikle iskelet ordusuna karşı dondurması var. Bu yüzden mezarlığı savunurken... Evet, bu arada aynası da varmış. Yani, e, Muhammed Reza, Muhammed Parça daha doğrusu bizi şaşırtmıyor arkadaşlar. Yani Barzo her yerde Barzo da. Bu arada evet, cadı da varmış. <laughs> Yani bu nasıl bir deste anlamış değilim.
Ya çok sıkıntı bizim için ve bizi hiç rahat bırakmıyor arkadaşlar. Hani bir nefes alamadım da. Evet, yine geliyor. Şöyle mesela bir o iskeletler de biriktikten sonra mesela şöyle bir kasırga atabiliriz bence. Güzel. İksir toplayıcımızı da diktik. Bence fena değiliz. Artık bir golem atabiliriz. Rakibin yavru ejderi var. Kasırga dondurma kombosu yapıp bizi çok sıkıntıya sokabilir ve şu anda da aslında yavru ejderini harcaması bizim için güzel oldu. Artık e, yavaştan ataklara çıkabiliriz. Cadıya dikkat etmemiz lazım. E, iyi bir şekilde Pekka'yı hemen bir indirmeye çalışalım orada. Çarp. Güzel. Şimdi bir cadı bekliyorum. Tamam. Mükemmel bir kasırga atıyorum oraya. Çok güzel. Hemen yavru ejderimi de attım. E, yavru ejderimi de attım. Cadı orada vurma artık. Evet, dondurma geldi. Çok kötü oldu. E, acilen orada o yavru ejderlerin çalışması lazım. Evet, Pekka onlara tek attı. Kötü oldu ama. E, şöyle goleme atıyorum. Umarım iksiri yoktur. Birazcık fazla harcadı diye düşünüyorum. Mezarlık gelecek mi? Mezarlık gelmedi. Tamam. Ee, o zaman buradan tekrardan bir elektro ejder atıyorum. Evet, cadı. Hemen şöyle orada belki orayı dondurursa şöyle bir yavru ejderi de atalım. Güzel. Ee, buradan devam edelim. Şöyle bir hatta bir kasırga atıyorum arkadaşlar. Ee, elektro ejder orada vursa iyi olurdu. altı yüz on yedi kaldı bu arada. O cadıyı alalım. Tamam. Mezarlık gelecek mi? Gelmedi. Şu anda gelebilir. Bilemiyorum. Ee, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şöyle köprüden atacağım arkadaşlar. Şu anda bunu yapacağım. Ee, ardından elektro ejderi şuradan yapıp en azından o kartları indirelim. Oduncu ölme. Ee, golem gidiyor arkadaşlar. Şöyle dondurma da gelebilir. Bilemiyorum. O Pekka'yı hemen indirmemiz lazım. Yani dört yüz seksen altı orayı alamıyoruz arkadaşlar. Gerçekten büyümüzün olmaması bizim için bazen bir sıkıntı olabiliyor. Şu an olduğu gibi. Ee, şöyle iskelet ordusunu da attım. Muhtemelen ya kasırga ya dondurma bekliyorum. Geldi şu anda zaten. Hemen şöyle oduncuyla bir savunalım. Şu anda bir şey atmayıp risk alıyorum. Ee, elli dokuz saniye var. Acilen goleme attım. Ee, goleme attım. Elektro ejderi de atıyorum. Onu bir çarpalım. O golem gidebildiği kadar gitsin. Ee, dondurma gelebilir. Dondurma gelebilir. Şöyle o yüzden bir kasırga da atıyorum. Artık o golem kuleye ulaşsın artık. Haydut'u da attım arkadan Pekka'yı indirmek için. Ee, bu şekilde devam edelim. Elektro ejderimi de atmaya devam ediyorum. Yavru ejderimi de attım. Ee, ne gelecek orada? Bir de kasırga deniyorum. Şöyle bir kasırga attım. üç yüz otuz can. Evet, yine alamadık orayı arkadaşlar. Rakip yani e, inatın Kelime anlamı şu anda. Hemen şöyle iskelet ordusunu da attım. Çok acilen kasırgayı da döndürmem lazım. Acilen kasırgayı da attım. Onun vurmaması lazım. Onun vurmaması lazım. Kule canından kazanıyor gibiyiz şu anda. Yani arkadaşlar inanılmaz bir maç geçti. İnanılmaz bir maç geçti. İskelet ordusu falan kazandık. Yani gerçekten çok zordu arkadaşlar. Çok zor bir maçtı. Ama kazanmasını bildik. Rakip bize antiydi aslında. Yani Pekka dondurma kasırga kombosu bize antiydi ama güzel. Ee, yine otuz bir kupayı buradan aldık ve şu anda e, yedi bin iki yüz seksen beşteyiz. yüz otuz birinci sıradayız dünyada. Belki T V Royale'de düşebiliriz. Yani ilk iki yüz içerisinde olduğumuz için <laughs> belki T V Royale'e düşebiliriz. Devam edelim. Şu anda bir Türkiye sıralamamıza da bir bakalım arkadaşlar bu arada. Türkiye'de kaçıncıyız? Türkiye'de şu anda üçüncüyüz. Güzel. Devam edelim. Evet. Üçüncü rakibimizi de bulduk. Interstellar geldi. Fransız bir oyuncu. yedi bin iki yüz altmış üç kazanırsak yirmi sekiz alırız. Tamamdır. Ee, yani eğer ki rakip oynamazsa ben, e, biraz bekliyorum. Ama rakip oynadı. Tamam. Şok Birliği. Şok Birliği oynayan oyuncular yani Kraliyet Devi olabilir. E, domuz destesi olabilir. Kraliyet domuzu olabilir. Genel olarak evet. Kraliyet domuzu oynuyor. Ve arkadaşlar elimizde iskelet ordusunun olmaması çok kötü. Yani iskelet ordusunun elime son kart vermesi çok kötü. Yani şimdi benim oraya iskelet ordusu atmam lazım. Ama elimde iskelet ordusu yok arkadaşlar. Yani tam iskelet ordusu atacak, atılacak yer. Ama ne hikmetse bizim elimizde yok. Yani çok hasar yedik. Gerçekten gereksiz hasar yedik. Ee, orada altın şövalyeyi de bırakacağım. Onun hasarını artık göz yumacağım. Ben buradan iksir toplayıcısı dikiyorum. Yani sinirlendiğim nokta şu. Yani o rakibin atağına aslında çarem de var. Ama rakip, hani oyun vermiyor elime. Yani o iskelet ordusunu alamadık. O da bizi çok sıkıntıya soktu tabi. Ee, artık buradan bir golem atağına biz çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Yani en azından sağ tarafı yine kaybederdik belki ama sol taraf bin altı yüze kadar düşmezdi. Yani iki bin beş yüz olurdu, üç bin olurdu falan. Ama o kadar düşmezdi en azından. Ee, şöyle bir yavru ejderi dağıtıp şöyle güzel bir kasırga dağıtalım oraya. Şöyle güzel bir kasırga atalım. Orada güzel bir şekilde indirelim onu. Güzel. O patladığı anda zaten haydutu dağıtalım. bir bir yapalım en azından. Yani en azından şu anlık bir bir olmasını çok istiyorum. Haydut orada uçar mı? Ee, güzel. Gidiyoruz şu anda. İskelet ordumuzu en azından hala çıkarmadık. Çok güzel. Çok iyi oldu. Orada o uçan makineyi alırsa çok iyi olacak. Uçan makineyi orada alsak çok iyi olurdu.
Ee, vur ona. Çok güzel. Yani buradan bizim artık üç taçları falan denememiz lazım arkadaşlar. üç taç falan denememiz lazım. Öbür türlü çok sıkıntıya gireceğiz. Ee, rakibin tahminimce okları var. Tamam, o, o yav şeyler, kraliyet domuzları hiç umurumda değil. Gitsin onlar. Yalnız bizim şöyle güzel bir kasırgada atmamız gerekiyor arkadaşlar. Çok güzel, çok iyi. Şimdi rakip bir iskelet şey bir atarsa çok iyi olur. Bir oraya bir oklar atar mısın? Oraya bir oklar at. Ortadan iskelet ordusunu yapıştıracağım sana. At oraya bir ok. İşte budur. Çok güzel. Attın mı okları sen? İskelet orduma yapabileceğin hiçbir şey yok senin. Ve arkadaşlar mükemmel bir üç taşla yedi bin üç yüz kupaya çıktık. Gerçekten inanılmaz maçlar çıkardık. Yani yirmi sekiz kupayı da buradan aldık. Gerçekten bugün e, rakipleri bize direnemiyor arkadaşlar. Çok fenayız bugün. yedi bin üç yüz on üçteyiz. Dünyada yüz sekizinci sıradayız arkadaşlar. E, yeni lige de ulaştık. Çok güzel. Şu anda da top yüzdeyiz yani hemen hemen. E, Türkiye'de arkadaşlar şu anda ikinci sıradayız. E, güzel. İkinci sıraya da çıkmış olduk. Şimdi rakiplerimizin de, pardon niye ben buraya geldim? Pardon benim <laughs> kafam gitti. Şimdi rakiplerimizin bir profiline bakalım. Ee, son oyuncumuz çok güzel bir üç taş attım kendisine. Dünyada yüz kırkıncılığı var sekiz bin iki yüz otuz bir kupayla. Ee, onun dışında da sekiz bin üç yüz seksen üç kupa yapmış. Ee, bu Barzo oyuncuya <laughs> bakalım. Yani şu desteğiyle buralara çıkmış gerçekten. Ee, yedi bin dört yüz yirmi altıdan düşmüş ve dünya yirminciliği var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, o Pekka'cı ne maç geçmişti gerçekten. Dünyada yirminciliği var. sekiz bin otuz üç kupa yapmış. E, rekor kupası da sekiz bin beş yüz altmış altı. E, tekrardan Vadim Dimiş'i de göstereyim sizlere. iki nokta altı oyuncusu, üç yüz yetmiş dokuzunculuğu var dünyada. Onun dışında da sekiz bin otuz kupa yapmış. E, biz de şu anda yüz yedinci sırada, e, videoyu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.